Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte pizza yapacağız. Hemen uzatmadan tarife geçelim. Öncelikle un koyacağım. Normalde her zaman önceden mayalandırma yapardım. Ee, ama şimdi undan başlayacağım. Şu şekilde iki yüz mililitrelik su bardağıyla bir, iki tepsi yapacağım. iki, üç, dört. Evet, bu kadar. Tabii biraz daha alayım. dört buçuk su bardağı un. Arkadaşlar. Şimdi kuru maya kullanacağım. Bir yemek kaşığı şöyle kuru maya koyuyorum. Hatta bir buçuk koyayım. Evet. Tuz ilave ediyorum. Şu şekilde bir çay kaşığı koydum şöyle. iki çay kaşığı tuz koyuyorum. Ve bunları karıştırıyorum arkadaşlar. Ilık su hazırladım. Şimdi bardak bardak koyup karıştıracağım. Şöyle açıyorum ortasını. bir, iki, üç su bardağı koyuyorum. İlk önce kaşıkla karıştıracağım. Sonra da elimle. Gördüğünüz gibi bayağı cıvık bir hamur oldu. Şimdi tekrar un ilave edeceğim. Onu bu şekilde döküyorum. Öyle bir hamur, yani öyle bir su eklemişim ki neredeyse şuranın bütün ununu alacak yani. Siz kontrol ekleyin. Evet, artık elimle yapacağım. Şöyle. Şöyle kaşığı temizliyorum. Ve un alıyorum. Siz bir su bardağı koyun. Şey su koyun arkadaşlar. Gerçekten içindeki unun hepsini koydum resmen. Yani hiç el ayarım yok. Siz böyle yapmayın lütfen. Gördüğünüz gibi dört buçuk su bardağı un demiştim. yedi sekiz bardak <laughs> un oldu. Kendisi de kocaman oldu zaten bir leğen. Bu kadar hamuru ne yapacağımı bilmiyorum. Artık şöyle oldu bakın. Şöyle yumuşak bir hamur oldu. Şöyle. Gerçekten yoruldum. Bunu mayalandırmaya bırakıyorum. Bayağı yumuşak oldu ki piştikten sonra da yumuşak olması için. Bu mayalandıktan sonra pizzamızın devamını yapmaya geçeriz. Evet arkadaşlar, hamurum gelmiş. Şöyle görebilirsiniz. Şimdi Hepsini buraya alıyorum. Çok yumuşak bir hamur olmuş, tam istediğim gibi. Şimdi şu şekilde ortadan ikiye bölüyorum. Ve şöyle elimle açacağım şimdilik. Ben büyük fırın tepsisine yapacağım arkadaşlar. Evet, merdaneyle açacağım. Şu şekilde görebilirsiniz, bayağı bir büyük oldu. Evet arkadaşlar, şu şekilde tepsiye aldım. Gayet ince bir hamur oldu. Şimdi bu biraz beklesin. Ben ön pişirme falan yapmıyorum. Şimdi şunu da açacağım. Onu da böyle bir tepsim var. Onun içerisine koyacağım. Sonra üzerine hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle hamurum arttı. Diğerini yuvarlak yaptım. Bayağı büyük açmıştım. Köşelerinden kestim. Bu da ince olsun istedim yani şu şekilde. O yüzden bu kadar kaldı. Ee, şöyle görebilirsiniz. Bununla da pişi yapacağım. Ama yarın. Yarın akşam ya da öğlen. Pişi ya da gözleme. O da çok lezzetli olur. Dolaba koyduğunuz zaman hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar, normal dolaba koyduğunuzda. Evet, şimdi pizzamızın malzemelerini hazırlamaya geçelim. Sosunu hazırlayacağım. Arkadaşlar, salça kullanıyorum. Şöyle bayağı bir, neredeyse iki yemek kaşığı domates salçası. Hatta biraz daha alayım. Bu şekilde. üç yemek kaşığı domates salçası. Evet, tuz ilave ediyorum.
Siz herhangi bir baharat da koyabilirsiniz. Ben baharatlı sevmem. O yüzden koymayacağım. Şu şekilde sıvı yağ ilave ediyorum. Bunu bir açacağım. Su koyacağım çok az. Kontrollü bir şekilde koyarsanız daha iyi olur. Bu hazır arkadaşlar. Şimdi kaşara geçelim. Evet arkadaşlar, kaşar peynire geçtim. Şöyle. Şimdilik şu kadar alıp rendeleyeceğim. Şöyle görebilirsiniz. Bunu şuraya koyayım. Yetmezse tekrardan zaten ben piştikten sonra da üzerine ilave ediyorum çıkartmadan önce. Bunu sadece ikisinin altına koyacağım rendeledikten sonra. Evet arkadaşlar, şimdilik şu kadar oldu. Bunları şöyle köşeye alıp buraya falan da salça dökmüşüm ama şöyle biraz sizi kaldıracağım. İkisini yan yana koyayım. Önce bıçakla, siz isterseniz çatalla da delebilirsiniz. Şu an yanımda bu vardı. Bununla şöyle kesikler atıyorum ki hamur çok kabarmasın. Sosumu süreceğim. Normalde ben ketçap kullanırdım arkadaşlar. Daha kolay oluyor diye ama annem o şekilde yemiyor. Ketçap olduğu zaman mecburen bu şekilde yapıyorum. Benim birçok tarifim var, e, YouTube'da pizza ile ilgili. Altının sosunu böyle soğanlı, güzelce kavrulmuş pizza sosu olarak yaptığım şekilde videolar da var. Onları da izleyebilirsiniz isterseniz. Bu tamamen kolay yapım yani. Daha kolaya kaçmak için hemen ketçap kullanıyorum. Çoğu kez. Şimdi kaşarlarını koyacağım. Dediğim gibi ben malzemeler piştikten sonra çıkarmadan önce tekrardan bu şekilde kaşar ilave ediyorum üstüne. O yüzden altına bir tık az koyuyorum.
Şimdi üst malzemelerine geçeceğiz. Ben tek tek saymayacağım. Burayı hızlandırılmış bir şekilde izleyebilirsiniz. E, dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben biber, domates, soğan, e, salam, sucuk, sosis, mısır, her şeyden ilave edeceğim üzerine evde bulunanlardan. O zaman ben şimdi onları hazırlayayım. Bunun üzerine rendeledim biraz. Şimdi pizzalarımıza bakalım. Ona göre ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde pişmeye başlamış. Hamur da kabarmış gördüğünüz gibi. Diğeri de şu şekilde olmuş arkadaşlar, bakın. Bunun da hamuru bayağı bir kabarmış, pişmişler. Şimdi bunun altını kontrol edeceğim, pişti mi pişmedi mi diye. Daha sonra da üzerine ilave edip fırından çıkartacağım. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi fırından çıkardım, pişmiş. Üzerine Kaşar ilave ediyorum. İster fırına tekrardan koyun. Kaşar ilave ettikten sonra ister koymayın. Zaten sıcaklığıyla güzelce eriyor. Bu da çok güzel bir şekilde pişmiş. Şöyle kızarmış. Arkadaşlar fırından çıkardım. Tekrardan fırına koydum. Bir iki dakika durdu. Üzerinin kaşarının e, erimesi için. Şöyle size göstereyim. Biraz uzaklaştırıp. Şöyle görebilirsiniz. Şu an çok sıcak. Ama şu şekilde göstereceğim size. Gayet yumuşacık olmuş. Hamur zaten yumuşacıktı. Şöyle de görebilirsiniz piştiğini. Üzeri de çok güzel oldu. Şu an sıcak olduğu için şöyle koyacağım. Evet, diğeri de fırında birazdan çıkartacağım. Benim videom bu kadardı. Umarım pizzamı da videomu da beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.